Şimdi daha önceki zamanlarda da balık ölümleri oluyordu. Geçen sene de. Şimdi bu Dicle Nehri sulama amaçlı bir baraj olduğundan dolayı genelde 9. ayın 15'i ile 10. ay arasında suyun seviyesi kesiliyor. Daha önce örnekleri mevcuttur. Geçen sene de balık ölümleri olmuştu. Balık ölümlerinin nedeni ise atık suların Dicle Nehri'nin üzerine dökülmesi, suyun içerisindeki oksijen oranının azalmasıdır. Şimdi barajlar da istenilen zamanda suyun seviyesini kesebiliyor ya da bırakabiliyor. Bunun önüne nasıl geçilebilir? Suyun seviyesini bir seviyede bırakarak, suyun içerisindeki oksijen oranını dengede tutarak balık yani ölümlerin önüne geçilebilir. Türler konusunda şimdi balık da bir suyun içerisinde bir yaşam içerisindedir. Yani onlar da canlıdır netice itibariyle. Şimdi bizim mevsimsel olarak göçmen balık türlerimiz vardı daha önce. Şabut, ondan sonra turna dediğimiz balık çeşitleri vardı. Ziver, ondan sonra çok büyük sırınglar çıkardı mesela. Onlar da mevsimsel olarak ilkbahar aylarında yağmur suyuyla gelen bulanık sularda bunların göç zamanları başlardı. Şu an yağmur yağdığı zaman mesela barajlarda su birikintisi yapmak için barajları kesiyorlar su biriksin diye. Bu olaydan dolayı balığın alttan yukarı doğru göçü engelleniyor. Yani o mevsimde o suyun akışının bulanık olması balığın alttan yukarı doğru göç etmesini sağlıyor. O mevsimde de o olay olmadığı için şu anda o tür balıklar yok. İsrail sazanına gelirsek İsrail sazanı nesi çabuk üreyen bir balık türü. Yani senede 2 sefer, 3 sefer, hatta erkeği olmasa bile öbür erkeklerin kendi yumurtaların üzerine çekerek döllemesini yapabilen bir tür.
O yanın anahtarı Halit Şevket'tedir Eren.
Yani bunun önüne geçilmez. Bunun önüne nasıl geçilir? Ancak bu balıklara anti bir balık, dişli bir balık sağlanarak bu bölgedeki İsrail sazanlarının neslini tüketebilir.
40 sal berê av pir temiz bû, av wek hawê eyne bû, av meriv vedixwar lo. Ana nayê vexwarin ji çemkî wek çemê Dîcle ava wî neyê vexwarin. Yani pir pîs bûye. Ew pembo danîne, ew Garis danîne bi carkê pîslik, çi pîslik heye tê dikeve Dicle suyî û tê diherike dere. Masî wenda bûne, giş berê temîz bû, av pir, masî pir bû. Av eynî wek eyne bû, Xwedê wekîl be, eynî wek eyne bû. Zanî me zanibû masî bi cîkî biçûna jî me didî. Xwe kûr jî bû, dîsa me didî. Lê ana kê di ber me ye em nabînin, anê wek bûya heriyê, giş heriyê, giş.
Dicle Nehri. Sessiz sessiz akar suları, maden Berkeley çayları, aslında ana kaynakları isim verir bunlar Dicle'ye. Baharda bulanıktır suları, nedeni ise yağmur suları. Hele bir de kar ve selse suları coşturur, asi eder Dicle'yi. Baharda güzel balıklar gelir, bunlara da şabot sırın cer denir. Tavası da ızgarası da pek yenir, tezgahında Veysi Usta'nın.